Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. <clears throat> Evet. Şiirlerle Yukselen Imanin Sesi. Birinci şiirimiz Besmele. Bütün hayırların başı besmelededir. Bunu bilenler çok az, bilmem nedendir. Besmelesizler şeytana olur maskara, yatarken, yiyerken, kalkarken benziyor hayvanlara. Besmelesizlerin sofrasında şeytan semizler, amelleri götürür, sevapları temizler. Besmelesiz her işin sonu hüsrandır, vesveseyi sana veren melun şeytandır. Müminin sofrasında besmeledir başır, hamd ile bitirir, şeytana bırakmaz aşı. Helaya girerken şeytana yer bırakma, o ezadan Allah'a sığınmayı unutma. Yatağına girerken besmeleyi unutma, şeytan seni hak yoldan uzaklaştırır unutma. Ehline gidersen besmeleli kalkan ile var, vermesin o melun zürriyetine zarar. Besmele şeytanı eder tarumar, her mümin besmele ile şeytana bir tokat atar. Besmelesizler şeytana olur maskara, besmeleyi ihmal ile benziyor hayvanlara. Huzur-i ilahiye gider yüzü kara, sarıl besmeleye daha gitmeden mezara. Kur'an'ın her suresinde besmele vardır. Kendi adıyla anılsın müminlere ihtardır. Besmele-i şerife her derde devadır. O Rahman ve Rahim ismi Hudadır.
Besmele ile başlayan, besmele ile işine başlayan her mümin, yeryüzü olur ona geniş zemin, bütün korkulardan olur emin, bu müjdeyi veren Cibril-i Emin. Besmele şeytana karşı kalkandır, nikahsız nice insanlar veledi zinadır. Ahir zaman alameti bina ve zinadır. Zina Allah'ın emrine karşı isyandır. Euzu besmeleyi devamlı oku ver karar. O melun şeytandan sana gelmez zarar. O duydukça kaçmak için yer arar. Mübarek bir kelimedir ona ok gibi saplar. Besmele her işte bereketin başıdır. Müminin hem katığı hem de aşıdır. Berzah aleminde onun yoldaşıdır. Müminin hem gözü hem de kaşıdır. Besmele Kur'an'ın bir ayetidir. Müminin hem kemiği hem de etidir. Hem tadı hem lezzetidir. Mümine Allah'ın bir rahmetidir. Suyu içerken besmele ile başla. Hemen kafaya dikme, yavaş yavaşla. Acele etme, üç kere tekrarla. Senden razı olur alemi huda. Yazı yazarken besmele ile yaz. Besmelesiz yazılar sevap olamaz. Katip melekleri nazara almaz. Bereketle donanır besmele ile yaz. Evinden çıkarken de ki Bismillah, sonra de ki la havle ve la kuvvete illa billah. Bütün işini kolaylaştırır Allah. Yeminle söylerim ki vallah ve billah. Bineğine binerken o mübarek sözleri tekrarla. Dilin hep alışık olsun, devamlı tekrarla. Mümine yakışan budur, devamlı tekrarla. Bütün hayırlı işlerinde tekrarla. Sakın ola ki günah ve masiyete besmele çekme. Sakın ola ki bilmeden Rabbine isyan etme. Tevbesiz bir cesed ile Rabbine gitme. Dilin hakkı konuşsun, dilsiz şeytan gibi Rabbine gitme.